Sene iki bin on yedi vatani görevimi yapıyorum. Hani görevler bitince koğuşta otururken ne yapacağım? Boş duruyorsun. Alıyorsun telefonu, o uygulama senin, bu uygulama benim. Onu okuyorum, bunu izliyorum, şu oyunu oynuyorum vesaire. O sıralar Connected to Me diye bir uygulama var. Anonim yazıyor isteyenler, isteyenler de anonimliğini bozuyor filan. Değişik garip bir uygulamaydı. Sonra günlerden bir gün bir hanımefendi yazdı. Konuşuyoruz, çok güzel. Ben biraz geek bir insanım. Yabancı dizi güzel izlerim, anime izlerim, bazen manga okurum. Hani değişik kafalara sahip bir insanım. Abi kızda hepsi var. Oynadığım oyunlara kadar var kızda. Çok iyi, muhabbet akıyor gidiyor. Nerede yaşıyorsun? Dedi ki Ankara'da. Aa süper. Kaç yaşındasın? Dedi ki benden bir yaş büyük bir yaş söyledi. Aa dedim okey, olur olur dedim. Ne iş yapıyorsun dedim. Savunma sanayinde mühendis olarak çalışıyorum, bilmem kaçıncı yılım. Dedim ki neler oluyor? Peki dedim, bana bir fotoğrafını atar mısın? Çünkü orada herkes fake, herkes yalan dolan bir şeyler. Abi bir fotoğrafını attı. bir yetmiş sekiz. O zaman normalde saçları kıvırcık değil de böyle hafif böyle kıvır kıvır yapmış saçlarını. Siyah saçlı, beyaz tenli, güzel kahverengi gözlü, uzun boylu, vücudu da güzel, hafif armutumsu ama kilolu değil. Hiç kilolu değil. Muhteşem bir hanımefendi ya. Böyle aşık oldum. Bu ne lan dedim. Burada böyle insanlar mı varmış dedim. Bayıldım bittim. Yani bir insanın görsel olarak uyuması pek çok zaman mümkün olabiliyor ama kafa ve ruh olarak bu kadar iyi uyuyorken bir de görsel olarak seni tamamen tatmin etmesi inanılmaz bir şey. Hayran oldum kıza. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, her şey güzel. Son bir gün ben çarşıdayken bir takım anlatmaya utandığım şeyler yaşandı ve ayağımı burktum. Bir süre elime telefonu alamadım. Kızla da yaklaşık iki üç gün konuşamamış olduk. Hala bu arada anonim olarak, yani o uygulamadan konuşuyoruz. Sonra ulan dedim ben şuna bir yazayım. Yazdım kıza ve hikayemiz başladı arkadaşlar. Ben kendimi şöyle sattım. Ankara'da çay yolunda yaşayan bilmem ne mühendisi bir birey olarak kendimi kıza sattım. Kız yedi o an. Konuştuk, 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 konuştuk. Sonra artık görüşmemiz gerekiyor ve ben o an vatani görevimi yaptığım için aşırı tipsizim ve arkadaşlar sene iki bin on altı on yedi diyorum, yani kaç yıl geçmiş. O zaman ben ben değildim zaten. Saçlar kazınmış, sakal yok, üst baş desen hiçbir şey yok. Hatta altımdaki şort on yıllık şort falan, böyle bir basket şortu var altımda. Maksimum dışarı çıkabileceğim. E görüşmem lazım. Kızı mühendis şöyle bir insan böyle dandik yırtık bir basket şortu, dandik bir tişörtle herhalde oraya gitmez. Gitmemesi lazım. Kıza durumu açıklamam gerek. Bebeğim dedim bak ben aslında şu şehirde yaşıyorum ama gerçekten mühendisim ve ben şu an vatani görevimi yapıyorum. Seni kaybetmek istemediğim için sana bunları söylemedim ama ben senden çok hoşlandım. Seninle görüşmek istiyorum. Bozuntuya vermedi. Zaten dedi çay yolunu bitişik mi ayrı mı ne yazdın hatırlamıyorum, hala bilmiyorum. Oradan anlamıştım Ankaralı olmadığını dedi. Samimi miydi yoksa alttan almak için mi öyle cevap verdi bilmiyorum. Ve arkadaşlar ben hayatımın, bunca yıllık hayatımın Ömrümün gelmiş geçmiş en iyi date'ini yaşadım. Bir rüya gibi bir date'ti arkadaşlar. Şimdi gittim Kızılay Meydan'dayım. Elimde dandik bir telefon. Altımda mavi Adidas, yılların eskittiği bir tane şort. Üstümde upuzun oversize bir tişört. Kafa full vurulmuş, sıfır sakal. Her yerim yanık yunuk bilmem ne, leş gibi bir halde ben. Tek olayım var, fiziğim fena değil, boylu postuyum. Abi ben bekliyorum leş bir halde. Karşıdan kız bir gelmeye başladı. Yani ömründe ilk defa gördüğüm bir kadını böyle yüz metre iki yüz metre öteden görür görmez nasıl tanıyabilirsin? Büyülendim ya. Abi anlattığım gibi siyah saçlar, lüle lüle, beyaz ten, normal gözler, gözlerde sıkıntı yok ama çok da güzel boncuk gözleri vardı. Güzel bir fizik, boylu postlu ve çok şık lan. Daha doğrusu çok kaliteli. Böyle kaliteli bir insan yürüyor. Güzel deri bir tane ceketi var ama böyle asi değil. Altında güzel e, eski emomsu ama alakası olmayan kaliteli hali bir pantolon ve güzel bir Vans var. Vans mı? Converse, hatırlamıyorum. Öyle bir şey vardı. Böyle yıldızlı bir tane tişörtü var. Bakın arkadaşlar, altı sene geçmiş, hala üzerindeki tişörtü hatırlıyorum. Size başka bir şey dememe gerek yok herhalde. Geldi, ben büyüler içerisindeyim. Kızla sohbet ediyoruz. Güzel. Ama ben çok ezik hissediyorum kendimi. Yani dünyanın en özgüvenli insanı daha bu kadar ezik hissettiği bir gün göremezsiniz. O sıra ben iş hayatına da başlamamışım. Kız iki üç senedir mühendis olarak çalışıyor. Para pul efsane zaten. Hele o dönemki Türkiye'de üç senelik mühendis araba alır o seviyede. Neyse, beni bir tane çok güzel elit, lüks, tabii o zamanki toskik halime göre lüks ve elit arkadaşlar. Şu an için çok standart benim için ama çocuğuz lan o sıralar, ne bilelim anasını satayım. Bir tane çok güzel bir çay yapan güzel bir kafeye götürdü. Hava hafif böyle yağacak ama yağmayacak arası. O civarlarda. Ben bu arada o gün yatılı olarak izin aldım. Yani geceye kadar durabiliyorum. Hiç sıkıntı yok. Gittik kafeye. Kızı tanımaya çalışıyorum ama bir şey var yani, ölüyorum bitiyorum kızı, düştüm lan. Konuşuyorum ama kız pek yüz vermedi gibi. Ben böyle bir yürürken mi oradan, oranın çıkışında mı ne, elini tutmaya çalıştım. Daha bismillah oğlum beş dakika olmuş anasını satayım. <laughs> Biraz bekle arada bak. Kız tabii ki istemedi öyle bir şey. Gittik kafede konuşuyoruz. Ben her şeyine hayran oluyorum kızın. Okey. Sonra oradan çıktık, ben şey psikolojisine girdim. Yok abi bu kız bana gerçekten çok fazla ya. Ben kimim ki lan? Parasız, çulsuz, tipsiz, kariyersiz, garip bir insanım ben. Karşımda hayatta belirli bir seviyeye gelmiş ve güzelliği de güzellik, kariyeri de kariyer. Kendini geliştirmiş seviyesi de çok fazla bir insan var. Ben bir kötü bir psikolojiye girdim. Oradan Dolana dolana Seymenler Parkı'na gittik. Böyle e, birkaç tane yiyecek edecek bir şeyler aldık. Orada da hani yarı piknik yapar sohbet ederiz kafası. Abi oturacağız Seymenlere ve Seymenlerin tarihte en boş olduğu hafta sonu herhalde. Bomboş ve hava kararmak üzere. Biz böyle güzel bir yer seçtik, tam oturacağız. Abi bir anda yağmur çiselemeye başladı. Herkes dağıldı. Sonra biz de ne yapalım dönelim madem derken böyle tepenin bir yerinde bir tane bekçi ya da oradaki hizmetçi abimiz, gençler dedi buyurun dedi, gelin bakın şurada yer var dedi. Abi bir önceki çift tek yağmur yağmayan yere bir tane örtü sermiş. Daha sonra örtüyü de oraya bırakıp gitmiş. Ya resmen yani bize bir ortam hazırlanmış arkadaşlar. Hava kararmış. Yanımda dünyanın benim için en tatlı en güzel insanı var. Güzel yağmur çisemeye başlamış. Yanımda benim hayran olduğum, büyülendiğim bir hanımefendi var. Nisan'ın güzel yağmuru başlamış. Her yer toprak ve çim kokuyor ve yağmur kokuyor. Hava kararmış, biz yan yana oturuyoruz. El ele tutuşuyoruz ve öpüşmeye başladık. Kafamda şimşekler, fırtınalar koptu. Yani her şey <laughs> birisi tarafından ayarlanmış gibiydi arkadaşlar. Ben büyülendim, ben yok oldum, ben öldüm. Ben bittim arkadaşlar. Aşıktım o an. Öldüm. Benim için hayatta belki gerçek anlamda olgunluğumun tek aşkı o gündü arkadaşlar. Tek. Ben aşka karşı bir insanım. <laughs> Ama tek aşık olduğum, aşkı iliklerime kadar hissettiğim an o andı. Ve dünyanın en güzel anıydı. Sık sık görüştük. Her hafta sonu görüştük. Bir gün o geldi. Ben daha çok gittim. Zaten bir geldi. Geldiğim bölge biraz kötü bir bölgeydi. Kız da insanlara biraz alttan bakmayı seven bir insandı ben hariç. Ve öyle çok nezih olmayan bir ortama girdiğinde dedi ki Toskik beni bir daha buraya çağırma zaten gelmem dedi. Gel Ankara merkezde buluşalım. Eyvallah dedim. Askerliğimiz boyunca çok güzel bir şekilde görüştük. Daha sonra ben memlekete yerleştim ve iş aramaya başladım. Aramıza mesafe girmesine rağmen hiçbir problem yoktu. Yeri geldiğinde ben atlayıp gidiyordum. Yeri geldiğinde o atlayıp gelebilecek seviyedeydi ama geldiğini hatırlamıyorum. <laughs> Bir kere geldi, bir kere geldi. Neyse e, biz şey planı yaptık. O zamanlar Zeytinli Rock Festivali vardı Balıkesir'de. E, oraya gidelim dedik. Tamam. Gittik abi. Orada çok güzel iki gün üç gün geçirdik. Oradan dedik ki Cunda'da kalalım bir gece. Orada kaldık. Oradan gittik üç gece bir tane beş yıldızlı Çeşme'de bir otel ayarladı. Oraya gittik. Her şeyin parasını ödüyor ya. Her şeyin parasını. Beni askerdeyken Nusret'e götürdü lan kız. Lan ömrümde Nusret'e gitmemişim. Sen beni askerdeyken götürüyorsun. Yani arkadaşlar değişik bir seviye. Zengin de değil. Parasını kazanıyor, harcayabiliyor. Kız bana bu arada kalite namına kılık, kıyafet, duruş, davranış, konuşma, hal, hareket çok şey kattı ve beni inanılmaz geliştirdi. Muhteşem geliştirdi. Yani pek çok şey ona borçluyum. Beni eğitti lan.
<laughs> Beni erkek adam yaptı bu kız. Günlerden bir gün ben İstanbul'da iş ayarladım. Dedim ki ben artık İstanbul'da yaşayacağım. O dedi ki niye Ankara'ya gelmiyorsun? Ya dedim ki ben Ankara'da yaşamak istemiyorum. Nasıl yani, ben buradayım dedi. Ya sen oradasın da ben Ankara'da yaşamak istemiyorum. Tamam, güzel bir şehir ama ben orada yaşamak istemiyorum. İstanbul'da yaşayabilirim ya da başka bir yerde yaşayabilirim ama ben İç Anadolu'da yaşamak istemiyorum dedim. Sen gel dedim. Yok dedi, ben İstanbul'a gelmem. Orada ilk sürtüşmemizi yaşadık. Neyse, üstesinden geldik. İlişki gitmeye başladı. Ama arkadaşlar kadında da erkekte de şöyle bir şey oluyor. Yani insan olduğunda yeni bir işe başladığınız zaman ilk iki ayınız gerçekten kabus oluyor. İlk iki ayınızda sevdiklerinize, eşinize, dostunuza, özellikle hani dostlarınıza yine ilgi gösterebiliyorsunuz ama e, çok samimi olduğunuz insanlara, yani sevgilinize ve benzeri seviyedeki insanlara maalesef çok yakın davranamayabiliyorsunuz. Çünkü onlar çok fazla ilgi istiyor ve sizin onu verecek zamanınız, vaktiniz yok. Ben ilk işe girdiğimde şunu hatırlıyorum arkadaşlar, abartmıyorum. iki hafta, üç hafta boyunca saat dokuzda uyudum lan. Oğlum saat dokuzda bir insan nasıl uyur? Uyudum. O tempoya adapte olana kadar vücudum öyle yapması gerek. İşte o sıralar ilişkimiz gerilmeye başladı. İlk kopukluklar yaşandı. Onların da üstesinden geldik. O İstanbul'a geliyor, ben Ankara'ya gidiyorum. O İstanbul'a geliyor, ben Ankara'ya gidiyorum. Her şey çok güzel. Hatta of onunla o fele bir etkinlik var. Ya o etkinliğe gittiğim insan aslında benim hayatımın kadınıdır. Ne o etkinlik? Bir tane kocaman, devasa ve çok kaliteli ve çok pahalı bir yemek festivali vardı. Oraya e, gitmek istemişti. Gittik ve ben ne yiyorsam kız da onu yiyordu ya. Öküz gibi yiyorum, o da öküz gibi yiyor. İkimiz de at gibi yiyoruz. Çok uyumluyduk abi. Arada counter mantır oynuyorduk lan kızla. Sonra şeyler başladı. Ya şimdi o veriyordu ya her zaman. O istemeye başladı. Dedi ki beni Boğaz'da yemeğe götür. Abi o zaman iki bin beş yüz iki bin lira arası bir para alıyorum. Tamam, şu an belki çok düşük gözüküyor ama şu anın on yedi on sekiz bin lirası diyebiliriz maksimum. Boğaz'da yemek yesen üç dört bin liradan başlar. İki kişi güzel bir yemek. Ben kira ödüyorum. Yani düşünün, on yedi bin lira kazanıyorsan on bini kirada. yedi bin lira kalıyor geri. Ben seni nasıl götüreyim? Kız böyle böyle istekleri başladı. O an anlayamıyordum genç halimde ama şu an anlıyorum. O fedakarlığı ona yapmak zorundaydım bir kere. Bir daha istemeyecekti biliyordum. Yapmadım. Çocuktum. Şu an olsa yapardım. Öyle minik kırgınlıklar iyice artmaya başladı aramızda. Sonra günlerden bir gün, şimdi bunu ben artık hani iki yılımız geçmiş, üç yılımız geçmiş, yanında olmasam da <laughs> hani WhatsApp çevrim içi oluşundan, şuyundan, buyundan ne yaptığını o an anlayabiliyorum. Ve içime şu doğdu. Şu an bu kız biriyle konuşuyor. Gecenin, ya gecenin körü demeyeyim de akşam on bir falan. Bana yazmıyor ve sürekli çevrim içi biriyle konuşuyor. Dedim ki ne yapıyorsun? İyi dedi, sen ne yapıyorsun? Ha bu arada sıkıntı da yok aramızda o sırada. İyi dedi. Dedim kimle yazışıyorsun? Dedi kimseyle yazışmıyorum. Dedi kim? Dedim ki kimle yazışıyorsun? Dedi ki şununla yazışıyorum. Ha ne konuşuyorsunuz dedim.
Şunu şunu dedi. Peki dedim, bana konuştuğunuz her şeyin ekran görüntüsünü at. En son mesajlardan başlayıp. Ya işte öyle şey olur mu, ne istiyorsun? Dedim bak dedim. Ya o ekran görüntüsünü at ya da senden ayrılıyorum şu an dedim. Ya sen nasıl bir insansın, şöylesin böylesin. Dedim ki eğer bir eşeklik yaptıysam özür dilerim. Ama o ekran görüntüsünü atamıyorsan zaten özür dilememi gerektirecek bir durum yok, senden ayrılıyorum dedim. O da bir anda bir başladı. Özür dilerim şöyle böyle işte eski sevgilim yazdı. Bana her yıl bir kere yazar konuşuruz onunla bilmem ne. Ben diyorum sen ne diyorsun ya? Eski sevgiline neye cevap veriyorsun? Konuşuyorsan benden neyi gizliyorsun? Benden gizleyeceğim bir şey var. Flörtleşiyorsun anasını satayım. O yüzden gizliyorsun. Yoksa ne olacak lan eski sevgilin yazdı diye dünyanın sonu mu? Hayır. Eski sevgilinle sen kötü bir şeyler konuştuğun için ortada problem var. Ha, dedim. Bak dedim sen bana bunu yapamazsın dedim. Hani ben seni seviyorum, ben sana şöyleyim, ben böyleyim bilmem ne. Biz orada bir patladık arkadaşlar. Yani benim aşkım bir kere yok oldu. Zaten yok olmaya <laughs> meyilli bir aşk seviyem var benim her zaman. Ama sevgim ve bağım da ciddi derecede zedelendi. Ve arkadaşlar <laughs> bundan önce şöyle bir sıkıntı olmuştu. Ben bu arada bu kızı o olayda affettim. Sıkıntı neydi biliyor musunuz? Ee, Connected to Me'de bununla yazışmıştık ya ilk. Benim Connected to Me açık. Arada başka insanlarla konuşuyorum. Kimseyle hiçbir şey yapmıyorum ama gerçekten de konuşuyorum. Bu bir aldatma mı? Bence aldatma. Ben de doğru bir şekilde yaşamıyordum, doğru bir şekilde davranmıyordum. Gayet kötü bir sevgililik süreci götürüyormuşum. O beni günlerden bir gün Connected to Me'de yakaladı. Benle konuştuğu başka bir fake profil gibi. Ben normalde işte birileriyle troll konuşuyorum, bir şeyler yapıyorum. Hatta Connected to Me'nin en ünlü troll gifi benim. Detayını şöyle verebilirim. Franz Kafka'nın bir tane e, romanıyla bu ruhumun dalgalarını yazan Ali, Sabahattin Ali. Onun şiirini sentezleyip bir tane hanımefendiye garip bir şey söylüyorum. O caps'i bilen bilir arkadaşlar. O caps'in sahibi benim. O yazıları yazan benim arkadaşlar. Normalde insanlarla genel olarak böyle konuşuyorum. Ama tabii ki aldatmanın bir tık altı ya da aldatma seviyesinde konuştuğum insanlar illaki olmuştur o seneler. Ama fiziksel olarak hiçbir şey yaşanmadı neyse. Sonuçta günün sonunda baktığınızda benim yaptığım hareket kötü. Evet sevgilim var iki yıllık ama ben gidiyorum Connected to Me'de başka insanlarla, tabii ki her an değil. Psikolojim kötü olduğu an, bununla tartıştığımız günler vesaire. Bunu yapıyordum. E, kötü bir şey ama biraz çocukluğuma veriyorum. O beni yakaladı, beni affetti. Daha sonra ben onu yakaladım, ben onu affettim. Okey. Dengelendik arkadaşlar. Sonuçta günün sonuna baktığımızda evet ikimiz de rezalet insanlarız. Ama ikimiz de fiziksel olarak aldatmamışız. Sadece psikolojimizin bozulduğu anlar, sevgimizden destek alacağımıza bu tür bir iyileşme yöntemi tercih etmişiz. Eyvallah. Sonra abi aramız düzeldi, sıkıntı yok. Ee, ben bir gün bir gitar almak için Ankara'ya gidecektim. Kızı da göreyim. Gittim abi Ankara'ya. Güzel bir filmimizi izledik.
Oradan çıktık. Çok güzel bir hamburgerciye götürdü beni. Hamburgerimizi gömüyoruz. Elimi attım omzuna kızın. Sonraki gideceğimiz mekanı seçiyoruz. Çok iyi bir tatlıcı mı kahveci mi ne, kız bayağı da kültürlü, onu gösterecek. Açtı telefonunu. De, o zaman ne vardı hatırlamıyorum. Google Maps gibi kullandığımız ama mekan yerlerini gösteren bir uygulama var. Onu açacak. Lan öküz gibi Connected to Me var orada kızın telefonunda yüklü. Ben görmemiş gibi yaptım. O da hemen hızlı bir şekilde yanına çevirdi. Mekanı açtı, gösterdi. Okey dedim. Ondan sonra karşısına oturdum. Dedim hadi şimdi sana kızmıyorum. Lütfen sakince dediklerimi yap dedim. Ne oldu dedi. Telefonunu aç. Connected to Me aç ve telefonunu bana ver dedim. Hiçbir şey silmeden. Hakkımda bir şey kurmak istemiyorum. Sen bana o telefonunu ver. Ben orada ne var göreceğim. Ondan sonra seninle olan diyaloğumu ona göre sürdüreceğim. Tam böyle mırın kırın ediyordu. Ya dedim ki bak dedim. Şu an kalkıp gidebilirim. Hiçbir şey demeden. Ya da bir şans veriyorum sana. Şu an o telefonu aç bana ver. Abi verdi telefonu. <laughs> Size şöyle söyleyeyim. Hani ben ara ara kullanıyorum demiştim ya. Kız benden çok öncesinden beri non-stop kullanıyormuş. Hani başka yerle yazışıyorum demiştim ya, benden çok öncesinden beri yazışıyormuş ve abi takip ettiği insanlara baktım. Full böyle kaslı, biraz şehir magandası, garip garip, kro kro tipler. Dedim ki bunlar ne? Sen niye bu kadar insanı takip ediyorsun? Hatırlamıyorum verdiği cevabı. İşte konuşuyoruz böyle böyle. Dedim aynı adamın üç profilini takip ediyorsun. Niye dedim? Ya işte konuşuyorduk, profili bilmem ne. Neyse. Sonra baktım şöyle bir sıkıntı var. Buna koduğum karısı gitmiş pek çok chat'i silmiş. Üç tane chat var. Üçünde de sıfır cinsellik var ve full toksiklik var. Hani başkasına içindeki kötülüğü yansıtıyor. Yani oraya boşalıyor. Genelde öyle konuşuyor. Lakin bir konuşma vardı ki e, olay flörte gidiyor ve yakında buluşacaklar. Nasıl? Mahallesinden bir çocukla konuşuyormuş. Tabii bu o sırada farkında değiller. Konuştukça aynı mahallede oturduklarını görüyor, anlıyorlar. Ve çocuk en son onu yazmış. Ya ben seni şurada gördüm. Olay gitgide şeye yaklaşıyor. Hadi bakalım kim kimi ilk görecek. Görürse gelsin konuşsuna bağlıyor. Lan o sırada benim sözde aşık olduğum, ki gerçek anlamda aşık olduğum kadın var. Ben onları okudum. Yani açıklama istedim. Bana yalandan açıklama yaptı. Dedim hadi gel kalkalım, şu gitarı alacağım ben dedim. Gittik metroya. Ben yolda konuşamıyorum. Gözlerim dolu. Ağzımı açsam ağlayacağım. Konuşamıyorum. Metroya gittik. Metrodayım. Artık her yerim, yüzüm, yüzüm, ağzım, gözüm kıpkırmızı. Ceset gibiyim. Dünya üzerinde yokum. Böyle durduğum yerde ağlamaya başladım. Kız yanımda bana bakıyor, o ağlıyor, bana sarılıyor. Ben sarılmıyorum, böyle ceset gibi duruyorum. Boş boş bakıyorum. Sarılıyor, ben ağlıyorum, o ağlıyor. O ağlıyor bilmem ne. Konuşmuyorum hala. Kız özür diliyor. Sonra Kızılay'da mı ne bir yerde işte indik. Bankadan para çektim. Belirli bir para sınırı varmış ve benim zaten param da yetmiyormuş. Gitarı iki bin liraya alacaksam benim bin dört yüz liram. Kız hemen dur dedi, ben vereceğim dedi. Dedim istemiyorum, gitti. Verdi parayı. Almak da zorundaydım çünkü Ankara'ya gelmişim, o gitarı alacağım. Ya düşünsene kız arkadaşı seni hardcore aldatıyor. Ya hardcore demeyeyim de seni aldatmaya ramak kalmış. O seviyede bir ilişkiniz var. Ben önce gitarını alıp ilk trenle İstanbul'a kaçmak istiyorsun. Kızdan da şehirden de uzaklaşmak istiyorsun. Ama tam bu durumda paran kalmıyor. Seni aldatan kızdan para almak zorunda kalıyorsun.
<laughs> Kız gitarın parasını verdi. Gittim gitarı aldım. Trene atladım. İstanbul'a gittim. Tabii ki ayrıldık. Belirli bir süre görüşmedik. Daha sonra işte kalp kalbe karşı yeniden ilişki bir şekilde ilişki denmeyecek seviyede belki başladı. Hani arkadaş olarak filan bir konuşuyorduk. O minvalde ilerliyordu ama hiç sevgililik namına bir şey yoktu. Bir kıvılcım çakması gerekiyordu. Bunun için de kız şey dedi. O sırada tatildeydi yurt dışında. E ben de İzmir'de tatile gitmiştim. Dedi ki benim uçağım dönüşte İzmir'e uğrayacak. İzmir'den Ankara'ya geçeceğim. İzmir'e Ağustos'un sallıyorum yirmi dokuzunda uğruyor. O gün seninle görüşmek istiyorum dedi. Ben de olabilir dedim. Ve Tinder açtım. Tinder'dan birileriyle konuşuyorum. Bir kızla eşleştim ve e, şöyle bir tercih yapmam gerekiyordu. Ya eski kız arkadaşımla görüşeceğim ya da bu kızla görüşeceğim. Dedim ki ben bu kızla görüşeyim. Kızın uçağı indiği gün ben gittim Tinder date'imle görüştüm. İyi ki görüşmüşüm. <laughs> Bir kız geldi karşıma. <laughs> Boylu poslu. Sarışın, aşırı güzel. Benden dört beş yaş ufak ve İzmir'in enlerinden birisi. Dedim ki ne oluyor amına koyayım, bu kim lan dedim, benimle niye görüşüyor? İlk defa bu kadar güzel bir kız bana denk gelmiş filan. O gün görüştük, onunla bir şeyler yaşadık. Akşam gece bilmem ne filan. Orada uyudum kalktım filan. Diğer kızı umursamadım bile. Ve ilişkimizi kendi kafamda e, sıyırdığım ilk nokta oydu. Kesip attığım ilk nokta oydu. Ondan sonra Toskik kardeşiniz bir hızlı İstanbul hayatına başladı. İki elin parmakları arkadaşlar, öyle diyeyim, bir senede. Öyle diyeyim size. Manyak hızlı. Çünkü yaşayamamışlık var. Üstüne bir depresyon var. Üstüne karşı cinsten aldığım büyük hayal kırıklıkları var. Benim bir senem, bir buçuk senem çok hızlı geçti. Sonra dedim ben bu şehri terk ediyorum. Bir şeyler yaşadım. Şehri terk ettim. Memlekete döndüm. Memlekete döndüm lan, senelerdir konuşmuyoruz kızla. Bir senedir, bir buçuk senedir belki konuşmuyoruz. Kız yazdı. Toskik dedi, sen İstanbul'dan taşınmışsın. E dedim, niye haber vermiyorsun? Neyin haber vereyim dedim. Ya işte ben dedi İstanbul'da yaşamam dedim, biliyorsun. Ama ben işte şurada senin memleketinde yaşarım demiştim sana zaten. Niye haber vermiyorsun? Birlikte yaşardık bilmem ne. Lan dedim ne oluyor amına koyayım? İyi dedim madem öyle. Bir anda, bir buçuk sene sonra bir anda sevgili olma tribine girdik. Bir ay iki ay sürdü sürmedi. Sonra dedim ki ona iş bakıyoruz burada şöyle böyle falan bulamıyoruz. Çünkü savunma sanayi Ankara'da abi. Yok yani. İşte bulabileceğim şeyler oldu falan, o umursamadı. Yavrum dedim, sen dedim buraya gelmeye pek niyetli değilsin herhalde dedim. Kız bir anda şey demez mi bana? Ben oraya gelirim ama bizimkilere ne diyeceğim ben? Annemi de babamı da bırakamam. Bıraktım diyelim. Seni tanımıyorlar etmiyorlar. Ben bir anda çıkıp nasıl geleceğim oraya dedi. Ne bekliyorsun dedim. Geleceksin, en az burada altı ay yaşayacaksın. Bizimkilerle de tanışacaksın. Ondan sonra döneriz. Ha amına koyayım ya, geldim bir anda iş buldum. altı ay çalıştım. Sonra oradaki işten ayrıldım. Bir anda memlekette iş buldum. Geldim bir de memlekette çalışmaya başladım. Bir de sana iş bulduk. Lan böyle bir dünya mı var? Resmen şunu diyorsun. Toskik. Ya kusura bakma da böyle duygusal boşluğuma geldi, sana yalan söyledim. Ben Ankara'nın dışında çıkmam. Ha, istiyorsan gelirsin burada yaşarız dedi. Hatta kız şey filan da dedi. Buraya gelirsen araba da alırım sana filan dedi. <laughs> Kenarda birikmişim var filan dedi.
Ruh hastası ya. Ben de dedim siktir git dedim. Beni iki aydır oyalıyorsun. Benim buraya geleceksin, burada yaşayacağız diye. Ama senin öyle bir niyetin de yok ve beni de kandırmışsın dedim. Ve arkadaşlar diyalogumuz o gün bitme noktasına geldi. Bir kere doğum günümü kutlamamıştı. Ben de tabii hala bir duygusal şeyimiz var. Ben de bir hafta sonra, birkaç gün sonra ona yazdım. Dedim böyle böyle, ben dedim senin doğum gününü kutlamayacağım. O da ona attığım son mesajdı. Öyle bitti arkadaşlar. Bir daha da hiçbir yerde büyük ihtimal göremeyeceğim, denk gelemeyeceğim, konuşamayacağım insandı. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Karşınızdaki insan en doğru insan olabilir. Sizin için yaratılmış insan olabilir. Ruh eşiniz olabilir ama yanlış zamandasınızdır. O an o an değildir. O anki sen onu idare edemeyeceksin büyük ihtimal. Ya da o seni idare edemeyecek. Belki bir buçuk sene zaman atlaması olsa ya da bir buçuk sene tanışsanız belki bir ömür birlikte mutlu yaşayabileceksiniz ama o an uygun değil belki de. Bu hikayemin en büyük problemi neydi biliyor musunuz? Ben o kızla birlikte olabilecek kadar olgun, kendini yetiştirmiş, hayata karşı belirli dozda doygunluğa ulaşmış, ayaklarının üzerinde duran güçlü bir erkek değildim. Onun da belirli psikolojik sorunları vardı, benim de vardı. Biz bu ilişkiyi sürdürebileceğimiz doğru zamanda birlikte değildik. Güçlü iradeye sahip de değildik. Olmadı. O yüzden aradığınız doğru kişiyi bulmak çok zor. Doğru kişiyi bulsanız bile doğru zamanda bulamama ihtimaliniz de çok yüksek. Bu yüzden e, şu an gerçekten doğru kişi olduğuna inandığınız bir insanla birlikteyseniz lütfen gerekli fedakarlıkları yaptığınızdan emin olunuz. Kendinize iyi bakın.